Eda ve Dilara arasında neler yaşandı? Herkesi şok eden o gerçek ne? Eda gerçekten bunları söylemiş olabilir mi? Açtı ağzını ve yumdu gözünü. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence gerçekten Dilara Eda'yı potaya göndermekte haklı mı? Yoksa bir haksızlık mı yaptı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef All Star'da bu sezon çok az kadın yarışmacı var. Sadece üç kişiler. Ve Dilara zaten bu hafta kadınlarla ilgili büyük bir pot kırmıştı. Üç kadın birlik olalım ve şu erkeklere hak ettiği dersi verelim. Hep beraber olalım mı, alayım mı hepinizi takıma dedikten sonra zaten ilk başta Beyza'yı karşı tarafa göndermesiyle dikkatleri üstüne çekmişti. Ondan sonra takımda birden çok dörtte bir yapan isim varken mesela en basitinden Eda ile Tolga, onun üzerine Dilara'nın gidip Eda'yı potaya sokması ve bu kadar erkek egemen bir MasterChef'te ve hatta erkeklerin sürekli olarak kendisine laf söyleyip çıldırttığı bir MasterChef'te bir kadını Eda'yı potaya sokması tüm MasterChef severleri aşırı derecede sinirlendirdi. Zaten onun gibi düşük performansı olanlar var. Başka bir erkeğe soksaydın. Üç kişisiniz. Bu yaptığın çok ayıptı diyerek Dilara'ya çok büyük bir linç kampanyası başlatıldı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Dilara hak edileni mi yaptı yoksa yaptığı yanlış mıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.